Olarak bilinçli bir şekilde Cizre'de haftada bir su veriliyor mahallelere. 24 saat akma olayı yok. Her evin damında depolar vardır. 3 tonluk, 5 tonluk artık binanın büyüklüğüne göre. İlk olarak depoları deldiler. Benim annemin deposunu ilk günden delmişler. Bütün mahallelerde, özellikle Nur Mahallesi ve Yafes Mahallesi'nde. Çünkü o zaman oralara yoğunlaştılar. Mevcut şu an devam eden de aynı şekilde. Trafoları özellikle hedef aldılar o zaman. Klimaların dış ünitelerini hedef aldılar. Çünkü Cizre çok sıcaktı dediğim gibi. Mevcut profesyonel ordu gerçekten de profesyonel hareket ediyor. Kendi yaralılarını, tabii biz hiç kimsenin ölmesini istemiyoruz gerçekten. Bu insanlar ya da bu profesyonel ordu diyeyim, bölgede, benim kentimde, benim insanlarım üzerinde toplu bir cezalandırmaya girişmişlerken bile öldüklerine ben üzülüyorum. Hiçbir insanın ölümüne gerçekten sevinmek mümkün değil. Ben sevinemiyorum böyle bir şey. Evet, onlar benim gözümde katildirler. 24 Temmuz'dan bu yana ben 5 akrabamı kaybettim bu vahşetin içinde. Bunlardan bir tanesi 75 yaşında Mele Hasan Sanır İmam. Melek gibi biri. Çok yakın arkadaşlarımı kaybettim. Senem Sabri'nin Eyüp'le ilgili öyküsünü anlattı, anlatımını anlattı. Defalarca bunu dinledim. Bunu kayıtlara geçirirken günlerce ağladım ben. Aziz Yural bir cana yardım etmeye çalışırken yine vurulduğunda günlerce ağladım, krizler geçirdim. Şimdi şu anda yaptıklarını ben bir iki cümleyle söylemek istiyorum. Hani Kobani'den Murat Bey bahsetti. Kobani'de basından, medyadan gördüklerimiz evlerin duvarlarını delme şeklinde falan. Şu anda profesyonel ordunun yaptığı, evlerin kapısı açık olduğu halde kapılardan girmeyip duvarları yıkarak evlere girme. Murat Bey sözünü etti, günlerce eğer insanlar varsa evde ya da binada insanları ya mutfağa ya banyoya dediği gibi günlerce tıkayıp zorunlu ihtiyaçlarını, yani tuvalet ihtiyaçlarını gidermelerine bile istedikleri zaman gitmelerine izin verme. Bir ay bina ise bir daireye binayı toplama, günlerce orada kamp kurma, malzemelerini tüketme, sonra silahlarla beyaz eşyalarını özellikle tarayıp ya da ateşe verme şeklinde evi terk etme. Murat Bey sözünü etti. Silopi Belediyesi'nin İçine ilk günlerde özel harekat yerleşti. JÖHPÖ artık bilmiyorum hangisi, veya karışık. Silopi Belediyesi'nin teknik cihazları Mardin Belediyesi'ne satılmak istenirken yakalandı. Ve bu teknik cihazların seri numaraları fabrikaya bildiriliyor. Bu cihaz nereye sattınız deniliyor. Silopi Belediyesi'ne sattık diyorlar. Şu anda çok ağır bir travma yaşanıyor bölgede. İnsanlar dediğim gibi zorunlu göçe tabi tutuldular. İnsanların gözleri önünde çocukları katlediliyorsa ve Gülcihan arkadaşımın söylediği gerçekten barış istiyor musunuz deniliyorsa, evet, buradan barış demek gerçekten kolay. Fakat şunu açık söyleyeyim. Murat Bey'in gösterdiği videoda da bunu gördük. İnsanlar halen barış istiyorlar fakat 90'larda bile mevcut kopuşu görmedik. Eylül'de ve şu anda devam eden sokağa çıkma yasaklarında uygulanan vahşetten sonra insanlar gerçekten bu devletten artık ümitlerini kesmişler. Bunu açık söylüyorum. Yaptığımız görüşmelerde ki hayatını kaybeden, Cizre'de hayatını kaybeden, Şırnak'ta, Silopi'de, Beytüşşebap'ta hayatını kaybeden insanların aileleriyle defalarca görüştüm. Artık ne barışı, Eyüp'ün eşini şu sözünü asla unutmayacağım. 4 aylık ikinci çocuğu vardı Eyüp'ün. İsim ararken çocuğuna bana da danışmıştı. Melek gibi bir çocuk Eyüp. Gerçekten alay mı ediyorsunuz diyor benimle. Abdülkerim. Ne barışı, ne mahkemesi, mahkemeye başvurup ne yapacağım? Ben kendimi patlatırsam ancak rahatlayabilirim diyor. İki çocuklu Eyüp'ün eşi. Bunu diyor. O Aziz'in annesiyle ben sadece telefonda görüştüm. Aziz'in annesi benim büyük baldızım. Gerçekten orada Aziz'in annesi barış istiyor mu? Evet, isteyebileceğini tahmin ediyorum, bundan eminim. Çünkü benim yüreğim yandı. Başka anaların yüreği yanması diyorlar. Halen benim annem, ki 2 aydır ayrı yaşıyorum. 3 yaşında bir oğlum var. Sadece internet sayesinde görüşebiliyorum arada bir. Beni unutmuş neredeyse. Ve bunun gibi ve yine iyi durumdayız. Ne kadar ulaşamıyor, ulaşım noktasında sıkıntı yaşıyorsak da Bir evde 10 aile kalıyorsa 4 ile de çarpsanız 40 insan eder. Ve şu anda mevcut bodrumlar bu vahşetin, uygulanan vahşetin sonuçları. Bir bodrumda 35 kişi yaşıyorsa bu göçten dolayı yaşıyordur. Yaşamak zorundalar çünkü. Ben gece 12'den sonraydı, sokağa çıkma yasağı birinci dönemde. Sokakta bağırmalar, küfürler, hakaretler, işte Kürtler dışarı çıkın, neredesiniz, namus, şeref, hiçbir şey bırakmadılar. Merak ettim dedi bir balkona çıkayım. 12-1 arasında gece. Çıktım, çıkmaz olaydım. Yani az kalsın ölüyordum. Allah'tan yan taraftaki bina biraz daha dışa çıkıktı. Bir parça geldi, tam şurama değdi. Sabah kalktım baktım. Eğer o bina biraz dışa çıkık olmasaydı ben gitmiştim. Su borusu paramparça olmuş. Duvar aynı şekilde. Hiç evet. <laughs> Gıda yardımı sorusu soruldu. Göçe zorlama gıda yardımı. Gıda yardımı devlet tarafından yapılmıyor arkadaşlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne delil sunmak için Kızılay'ın bir kamyonu gitti Cizre'ye. Onun haricinde ben sürekli görüşüyorum. Vekil arkadaşlarla görüşüyorum, belediye başkanıyla görüşüyorum, sanayi odası başkanıyla görüşüyorum, esnaf sanatkar odasıyla görüşüyorum, diğer STK'larla görüşüyorum, ailemle görüşüyorum. Hayır, yapılmadı. İnsani amaçlı giden yardımlar da İdil'de bekletildi. Belki bilmiyorum, Zuhal Hanım'ın da içinde orada organizasyonlardan biri de bana da ulaştı. Biz yardım göndermek istiyoruz Ankara'dan, Diyarbakır'dan, şuradan, buradan Cizre'ye, Silopi'ye. Maalesef kabul etmediler. Evet, isteyen, yardıma ihtiyacı olan gelsin bize başvursun. İnsanlar sokağa çıktıklarında zaten vuruluyorlar. Yine Cizre Sanayi Odası bu konuda insanlara yardım etmek istedi. Maalesef sadece bir kamyon dağıtmalarına izin verildi. Şimdi bu süreçte profesyonellikleri çok net bir şekilde görülüyor. Sağlık Bakanı geçen Meclis Genel Kurulu'nda bir açık konuşma yaptı. Eyüp'ün katledilmesini, Aziz'in katledilmesini, Şeyh Dursun'un katledilmesini maalesef PKK'ye yükledi. Yani Aziz'i katledenler bir saat sonra Twitter hesabına şunu yazdılar. PKK'nın gönüllü sağlıkçılarını Aziz Yural'ı geberttik. Twitter'ı fotoğrafını çekmişiz. Dosyasına koyacağız ama adaletinden bu ülkenin maalesef hiçbir umudumuz kalmamış. AİHM siyasallaştı, evet. Gerçekten de AİHM siyasallaştı. Mevcut göç durumuna teslim oldu Avrupa'da.
Bütün 30 yıldır süren savaşta çocukluğumdan beri Avrupa'nın hiçbir zaman iç kamuoyu da dahil olmak üzere Türkiye'deki hukuksuzluğa, insan hakları ihlallerine bu kadar sessiz kaldığını ilk defa duyuyorum. Sayın Başbakan şu konuşmayı yaptı geçenlerde. Orta Doğu huzur istiyor. Orta Doğu'ya huzur gerekli, evet. Bugün de şu konuşmayı yaptı. Diyor ki Sayın Başbakan, Suriye'de felaket yaşanabilir. Evet. Ama şu an Cizre'de bir felaket yaşanıyor. Silopi'de felaket yaşanıyor. Bunu görmüyor. Bodrumlarda onlarca insan katledilmeyle yüz yüzeler ve çoğu zaten ölmüş, yanmış. Kendi ülkesine huzur getirmeyenin uluslararası Orta Doğu'ya huzur getirebileceğini ben tahmin düşünemiyorum yani. Teşekkür ediyorum.
Abdülkerim Bey'e teşekkür ediyorum. Rojhat Bey, aynı sırayla gidiyoruz.
Şimdi bana yöneltilen soru zannedersem göçe zorlama konusunda hani böyle bir zorlama oldu mu diye. Şimdi siz bir soruda şunu söylediniz. Hani önceden el altından bildiriler dağıtıldı. İşte insanlar hani buna yönelik bir hazırlık falan.
Öyle söylediler.
Ha, varsayalım var. Hani varsayalım önceden bu konuda ki vardı zaten mesaj, öğretmenlere mesaj atılınca terk etmeleri konusunda bulundukları yeri biz anladık zaten hemen sonraki gün sokağa çıkma yasağı olduğunu.
Yazılı bildiri var mı?
Yazılı biz bir bildiri biz gören mesaj vardı zaten. Yani yazılı bildiri anlamında muhtemelen o, yani kamu görevlilerine yönelik farz edelim ki var. Yani şimdi biz önceden şu an Cizre'de 50 kaçıncı günde, 57. günde sanırım. Sur'da 65. günde falan. Yani 65 gün boyunca bir evde tıkılı kalıyorsunuz. Hangi erzak, hangi malzeme, hangi durum, ne sizi kurtarabilir 65 gün boyunca sizin bir evde kalmanızı? Şimdi kuşkusuz akademik bir çalışmanın içerisindeyiz ve içerisindesiniz ve objektif bir çalışma yapmak zorundasınız. Dolayısıyla tüm tarafları objektif bir şekilde dinleyip ona göre belli bir imbikten geçirip öyle bir çalışma yapmak zorundasınız. Fakat muhtemelen siz de fark etmişsinizdir. Yani bu anlamda devletin görevlileri çok hani ayrıntıya girmeden tamamen genel ifadelerle işte orada bir kamu düzeni anlamında orada bir sıkıntı var. Biz bu kamu düzenini sağlamak ve o insanları korumak için böyle bir karar aldık. Dolayısıyla terörle mücadele ederken de kimi siviller zarara uğrayacak. Bu zararı da devlet karşılayacak. Bu kadar basit. Yani az önce bahsetmiş olduğum gibi yani hani cezalandırma mantığıyla belli bir sonuca ulaşabileceğini düşünen zihniyet maalesef 65 gün bir evde tıkılı kalan insanların sağlık hakları, seyahat hakları, iletişim hakları, yaşama hakkının ihlal edildiğini kabul etmeyerek bunu kendi Düşüncesi çerçevesinde değerlendirip o yönde bizim önümüze sunuyor ve bunu kendi medyası tarafından yaparak toplumun belli bir kesimini uyutma yöntemini seçiyor. Şimdi konuşmamda da dile getirdim. Öyle bir algı yaratılıyor ki sanki hani 5442 sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun 11C maddesine göre bir kararı valilik böyle bir karar vermemiş ve bu karar neticesinde bu insanlar evlerine tıkılmamış gibi sanki doğal bir afet olmuş ve bunun neticesinde bir çalışma başlatılmış gibi bir hava esiyor. Hayır. Böyle bir durum yok. Bu insanlar zaten trajedileri tek tek anlattı. Biz bu vahşetin, bu trajedilerin içindeyiz, içinde yaşıyoruz. Size daha trajik olanını anlatayım. Abdülkerim'in bahsettiği ve öldürülen Eyüp Erden isimli sağlıkçının babası 90'lı yıllarda Eyüp'ün gözleri önünde katledildi JITEM tarafından. Kendi köyde, kendi gözü önünde babası katledildi. Ve babasını katleden JITEM ekibi formalite göstermelik bir yargılamaya tabi tutularak geçenlerde Cemal Temizöz dosyası geçenlerde beraat kararı verildi ve bu beraat kararı kesinleşti. Bunu gören çocukların bu devleti sevme, barış isteme seni biz nasıl düşünebiliriz? Hani nasıl böyle bir talepleri olabilir? Bakın belli bir şey vardı, bir söylem vardı. Hani bizim neslimizle barıştınız, barıştınız. Bu trajedileri gören bir sonraki nesille artık barışma olanağınız yok. Yok. Biz de üzülerek gerçekten bunları görüyoruz. Çocukların tek söylediği şey intikam. İntikam diyorlar. Bakın belli bir yaşın üstündekiler halen bir ılımlılık var. Hani ılımlı tarafından bakıyoruz. Artık yeni insanlar ölmesin diyoruz. Fakat o çocuklar kaybedecekleri bir şeylerin olmadığının farkındalar esasında. Ve o şekilde davranıyorlar. O şekilde hareket ediyorlar. Bakın size söylenen şu ve kamuoyuna yansıyan şu. Ambulanslar gidiyor, orada her hendekler var. Öyle bir şey yok. Cudi Mahallesi'nde eğer 10 yerde hendek varsa 11. yerden bir sokak zaten açık. Oradan tüm araçların giriş çıkışı var. Yani tüm insanlar o şekilde evlerine gidiyor zaten. Açık olan sokaklar var. Yani sokakların tamamı kapalı değil. O sorunuza da cevap vermiş olayım. Göçe zorlama konusunda yani aldığımız duyumlar, yani şu an bölgede mesela Silopi'de evlerinizi terk edin yoksa başınıza kötü şeyler gelecek tarzında anonsların yapıldığını kesin olarak, net olarak biliyoruz. Görüntü kayıtları da var buna ilişkin. Yalnız öyle bir şey olmasa bile şimdi siz bulunduğunuz mahalle sürekli topa tutuluyor. Bitişiğinizdeki ev yakılıp yıkılıyor. Ötenizdeki evde insanlar öldürülüyor.
Siz zaten evde duramazsınız. Hani göçe zorlama fiili olarak hani farz edelim ki böyle bir söylem yok fakat sizin zaten o mahallelerde kalma şansınızı devlet ortadan kaldırıyor. Şimdi hep söylenen şudur mesela, size de muhtemelen söylenmiştir bu çalışmanız esnasında. Çünkü biz de görüşüyoruz. Hani bu mülki idare amirleriyle, başsavcılıklarla falan. Hani görüşmemizde şunlar söyleniyor. Yani niye hiç ya beri taraftan niye hiç terör örgütüne de bir şey demiyorsunuz diye soruyorlar bize. Yani sonuçta bir tarafında da onlar var. Ya benim muhatabım devlettir. Bu sorunu çözme iradesi, gücü, kudreti devlettedir. Hani hep biz Kürtlere başımıza kakarak deniliyor ya. Hem bu ülkenin ekmeğini yiyorsunuz hem de gelip baş kaldırıyorsunuz deniliyor ya. Hani o verilen ekmeği başımıza kaka kaka hitap ediyorlar ya bize. İşte biz o ekmeği yiyoruz ama vergimizi de ödüyoruz. Biz ödediğimiz vergilerin çocuklarımıza silah olarak, çocuklarımızı öldüren mermiler olarak geri dönmesini istemediğimiz için aslında devlete sesleniyoruz. Bizim muhatabımız sensin diyoruz. Ya beri tarafta illegal bir örgüt var. Benim muhatabım değil ki. Bu sorunu çözme iradesi, gücü, kudreti olan devlete sesleniyorum ben. Muhatabım devlettir. O yüzden devletten istiyorum. Fakat ben her seferinde devlete böyle bir talepte bulunduğumda akademisyenler gibi, yahu bu sorunu çözün dediğim zaman vay sen nasıl böyle bir şey dersin, vay sen nasıl bizi sorumlu tutarsın deyip cezaevine tıkılıyorsam bir yerde patlayacak artık bu. Ha ben halen ılımlıysam eğer, 90'lı yıllardaki o karanlık süreci yaşayan biri olarak söylüyorum. Halen o duygusal kopuş, bakın çok önemli bir kavramdır. Duygusal kırılma halen bende gerçekleşmiyorsa bu ciddi anlamda sonraki kuşakta da bunun gerçekleşmeyeceğini anlamına da gelmiyor. Ve sonraki kuşakta net bir şekilde söylüyorum, bu duygusal kopuş gerçekleşti. Bitti. Ve bizim önümüzdeki 30 yılımız şu an ipotek altında. Çünkü bu ülkede biat kültürü bu şekilde var oldukça tek bir kişiye ya biat edersin, sorun bu zaten, farklı bir şey yok. Sen tek bir kişiye ya biat edersin ya etmezsin. Biat edenlerden isen yaşama hakkın var. Biat edenlerden değilsen ötekileşirsin, yaşama hakkı verilmez sana. Bu kadar net. Yani belli bir siyasi ideolojiye bağlı olursun, farklı bir mezhebe, farklı bir kültüre falan filan. Bunlar çok önemli değil. Biat kültürüne tabiysen yaşama şansın var, değilsen yaşama şansın yok. Bu kadar net. Teşekkür ediyorum.
Rojhat arkadaşa teşekkür ediyorum. Buyur Murat arkadaş. Cevap verilmiş sorulara cevap vermeyebilirsiniz.
Şimdi
Eksik kalın.
hepsine verildi aslında da.
<laughs> Peki.
Yani onun için dedim hani soruları bölüşelim o anlamda söylemiştim.
Kendi bakış açınızı söyleyin tabii.
Hızlı hızlı söyleyeyim o zaman. Şimdi bilgi yayıldığıyla ilgili bir bilgi yok. Anons geçiliyor. Evlerinizi terk edin. Akşam bu saate kadar, o kadar.
Hendeklerle ilgili bir şey söylediniz. Hendekler, ben onunla ilgili çok çekim yaptım. Hendeklerin arkasında da çok bulundum. Onunla ilgili bizim çekimlerimizi izleyebilirsiniz. Size fikir verecektir. Kaynak olarak kullanabilirsiniz. Hendeklerin nasıl kazıldığını da görebilirsiniz orada. Hendekler parke taşların üst üste dizilmesiyle ilgili bir şey. Öyle çok inşaat mühendislik bir şey değil yani. Kompleks bir yapı değil. Yani hepsi parke taşı. <clears throat> Öyle çok abartılacak bir şey değil o anlamda yapılması. <clears throat> Gıda yardımı diyorsunuz. Ben 4,5-5 aydır oradayım. Özellikle dün iki tane tırın içeriye girdiğiyle ilgili bir haber aldık. İçeri girdim. Hiç ki şu izlediniz görüntünün çekildiği zaman ve sonrasında. Hiçbir yere, hiç kimseye gıda yardımını yapıldığına denk gelmedim. Çünkü haber yapmak istiyordum yani. Kime yardım ediliyor diye. O tırlar kime gitti onu da bilmiyorum. Bunun aksine Rojava Derneği'nden bahsetmiştim. Yardım yapan kurumun orada yani göçe zorlanan ailelere, insanlara yardım yapmaya çalışan kurumların engellendiğini biliyorum. Kendileriyle röportajım var, okuyabilirsiniz. Kendileriyle de görüşebilirsiniz ne yapıyorlar diye. Hani mülki amirlerle görüştünüz, yerel yönetimlerle ve oradaki STK'larla, derneklerle de görüşebilirsiniz. Ki mevzuatı uygulayın, uygulamanıza gerek yok. İnisiyatif alın, talimatı almış mülki amirlerin size nasıl bilgilendirdiği.